Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün günlerden Red Alert iki. Çok tehlikeli bir bölgedeyiz. Çünkü paramız bitmek üzere. Hiçbir gelirimiz yok. Ama teknolojimiz kısıtlı. Nasıl bir yol yordam bulup da bu işi açacağız bilmiyorum vallahi. Şu gelsin bari. Mühendis getirin, şuraya gönderin. Düşman bütün bölgede geziyor. Gördüğünüz üzere gemiyle en yakın yerlerde ne varsa oralara yanaşıyor. Saldırmak için fırsat kolluyor. Bakıyoruz. Yani dokunabileceği bir yer var mı? Savunmasız bir yer var mı? Oraya bakıyor. Ama şurada bizim ekipler var. Tabi bu arada gemileri batırabiliriz. Ama bu esnada arkadaşlar savaş birçok bölgede var. Nasıl yapalım bu işi ya? Baksana adama. Bütün silahlar geliyor. Burada kötü bir saldırı bölgesi var. Şunu, şunu vurmanız lazım. Şimdi nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Karşı tarafın nükleer teknoloji olduğu için nükleer teknolojiden müdahale edemiyoruz arkadaşlar. Ya iş oluruna var arkadaşlar. Yürüyün lan. Çok tehlikeli bir iş yapacağız ama bakacağız. Tank da vurdu bile. Geri çekilin, geri çekilin. Vuracaklar. Adamlara baksana, fırsat kollu. Evet. Keşke yaptırmasaydı, vurmasaydı şunu ya. yirmi dokuz otuz tane adama bak ya. Orada bile rahat bırakmıyor ya. Hadi oğlum bir daha bir daha vurma vurma buraya. Adam en has bölgemize çakıyor arkadaşlar. Kötü oldu ya. Bari şu radarı bir açalım bakalım. Radar açalım. Düşmanın ne olduğunu görelim. Zaten bu oyun kaybetmemiz yüksek ihtimal. Şu radara bakalım bakalım ne olacak. Petrol rafinerimiz vurdu herif. Adamın teknolojisine baksana. Burayı yıkmak için çok ciddi bir güç gerekir. Buraya kadar gelmemiz mümkün değil. Her tarafı adamın şeyi dolu. Her tarafı teknoloji dolu.
Savaş almış başını gidiyor. Al, al işte. Şeyi de vurdu. Hava savunma sistemimizi de vurdu. Uçaklara tank vurmaya çalışıyorlar. Zaten bir tane lazer tankım var. Onu niye vuracaksınız ki?
Unit promoted. Construction complete. Unit lost.
Bir yerde saldırı var mı? Nerede bakıyoruz? Oho, adama baksana ya. Adam girmiş buraya. Her taraftan saldırıyor arkadaşlar. Bir tane Abi bu ne ya? Adam nefes aldırmıyor ya. Şuna bak. Hadi siz onu bari vurun da aklı başına gelsin bu yarın. Bir iki tane daha var tank yapabilirsek güzel olacak.
Our base is under attack.
Şuraya yiyalım.
Rally point established.
Ya zaten kaybedeceğimiz kesin. Para kazancımız kalmadı arkadaşlar. Son paralarımızı kullanmak üzereyiz. Çıkarsa belki bir tane tank çıkacak mı? Şöyle bakıyoruz. Hadi bir tane daha belki çıkarsa ne güzel olur.
Insufficient.
Bir tane çıktı. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten savaşı kaybetmek üzereyiz. Şunu satalım.
Unit promoted.
Şunu da satalım. Zaten paramız bitti. Biraz tank yapsın.
Unit promoted.
Şunları da sattık, sattık. Zaten şuna baksana, adam sürekli saldırıyor. Hadi bakalım şimdi nereye vuracak yine. Teknolojiyi de götürdü. Şimdi hiçbir şansımız kalmadı arkadaşlar. Teknolojimize gitti. Adam bak ya. Adam buradan gelmiş saldırıyor. Arkadaşlar iki tane seçeneğimiz var. Şuradan gireceğiz. Önce şu enerjileri bitirmemiz lazım. Enerji bitmez. Saldırın lan. İş oluruna var. Hadi oğlum. Girin. Tabi bu esnada arkadaşlar hemen karargah bölgesine gidin. Hemen karargah. Girin şuraya. Çabuk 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 çabuk. Zaten gideceğimiz kesin. Hızlı hızlı hızlı. Çabuk olun, çabuk hareket edin. Hadi oğlum hadi, elinizi çabuk tutun. Karargahımız gitti arkadaşlar. Karargah bitmek üzere. Ha, bari giderken şunları bitirelim. Hiçbir şey kalmasın bunların.
Our base is under attack.
Hadi oğlum hadi, elinizi çabuk tutun biraz. Elinizi çabuk tutun.
Unit promoted.
Enerjilerini bitirin. Asker barınaklarını bitirin.
Our base is under attack.
Bitmek üzereyiz arkadaşlar ve evet, oyunu kaybettik arkadaşlar. Boşa uğraştık.